Şu Çavdır'ın hanları aman parıldıyor camları. Haydi parıldıyor camları. Kör olasın Feridun Bey, aman nasıl kıydın canları. Hayde nasıl kıydın canları. Doldur kara köylüm doldur içelim.
Göller yöresinin en büyük hayvan pazarını gezip Söğüt domatesini yemek için Osmanlı'nın en önemli camisi Dengir Camisi'ni görmek için Çavdar'a hoş geldiniz.
Şu Çavdır'ın hanları, haydi parlıyor camları, aman parlıyor camları. Kahrolası Feridun Bey, haydi nasıl kıydı canları, aman nasıl kıydı canları.
Şu Çavdır'ın bükleri, haydi ötüşür keklikleri, aman ötüşür keklikleri, hiç aklımdan gitmiyor. Haydi Rıza'nın dedikleri, aman Rıza'nın dedikleri.
Hatice'm türküsünün yöresidir. Salkım salkım üzümleri olan Bağsaray'ın bağlı olduğu ilçedir. Bil bakalım hangi ilçedesin?